Evet.
Okey.
Evet.
Evet, ne oldu şimdi?
Kazandık.
Kolaydı.
Soğuk ayna.
Abi dışarıya operasyon yapıyorsak Süleyman Soylu niye tweet atıyor?
Bella.
Öyle.
Şu an ne oluyor abi ya? TSK vuruyor. Hashtag Suriye.
Bizim arkadaş Hatay'da kaldı ya.
Bak işte bu. Mesele bu. İstiklal şehitleri rahat uyusun. Bir gece ansızın uyumayan kahramanımız intikam peşinde. Yani bu bir intikam operasyonu arkadaşlar. Ama o ölen insanlar hiçbir şekilde geri gelmeyecek abi. Sen yıllarca açık sınır politikası uygularsan, açık kapı politikası gelirler abi. Her türlü tip de konuşlanır burada. Kim olduğu ne olduğu belli olmayan bir sürü tip. Gördük yani Türkiye'deyiz diye adamlar storyler motorlar attılar amına koyayım yani. Tamam abi, atın abi roketleri, çok güzel. Yani uluyun. Evet. Benim vergiler uçarken ben. Bir roket kaç para biliyorsunuz mu? Bak gidiyor, bak şu an gitti hop. Geçen ay ödediğim vergiler gidiyor şu an.
Yerli üretim abi roketler.
Kaç tanesi peki?
Roketsan.
3-5 tanesini ben göndermişim.
Toplu
<laughs> Yani arkadaşlar tamam terörist vursunlar eyvallah da yani not like this ya, böyle değil abi.
Toplu yerli.
Şu an yapılması gereken bu değil yani. Bu sadece şovenist insanların gazını almaya yarar. Başka hiçbir şey yaramaz abi. Hiçbir işe yaramaz. Üzülüyorum ya. Bak 6 şehidimizin intikamı alınıyor diye başlamışlar zaten. Vatanperver bilmem ne.
Dadaş kızı.
Koca bir beceriksizlik arkadaşlar. Bu insanların ölümünün şeyi yani sebebi koca bir beceriksizlik silsilesi. Ve yani çok üzücü ve biz bunu artık yani ne zamandır bağırıyoruz, ne zamandır söylüyoruz. Ne idüğü belirsiz insanlar bu ülkeye alındı. Kim olduğunu bilmediğimiz insanlar bu ülkenin içinde cirit atıyor. IŞİD'lisi mi var, PKK'lısı mı var, YPG'lisi mi var? Orada Pakistan'ın bilmem ne aşiretinden gelen işte Pakistan'ın bilmem ne şeyhinin müritleri toplanıyor. Üzerinde kamuflaj elbiseleriyle gidiyor falan. Yani kimin ne yapacağı belli değil ki. An meselesiydi yani, bu zaman meselesiydi. Zaman meselesiydi. Bir şey olacak kesindi yani. Kesin bir şey olacaktı. Ya umarım sondur ama ondan da şüpheliyim yani arkadaşlar. Kusura bakmayın. Üzücü ama durum bu yani.
Maalesef. Evet, yılbaşı geliyor, dışarı çıkmaya korkar olduk. Yani gerçekten çok üzücü.
O zaman yılbaşında evdeyiz.
Yani abi. Ben niye evde oturuyorum abi?
İşte benim askerlik geliyor.
Değil mi? Ben vergisini veren, suç işlemeyen, tertemiz bir vatandaşıyım bu ülkenin.
Zorunda mıyım?
Fakat evde oturmak zorundayım yılbaşında. Çünkü sokakların güvenli olduğunu düşünmüyorum yani. Üzücü yani. Ya ben her türlü evde oturacağım da ben özel bir case'im abicim yani. Benim yılbaşında sadece eğlenme değil, eğlendirme görevim de var. Anlatabiliyor muyum? Tabii Antalya daha güvenli diyemezsin. Çünkü burada da çok fazla yabancı uyruklu insan var. Yani akıl vermek gibi olmasın ama ben de <laughs> terörist izlemiyordur ama Antalya'da bence şey bir target yani.
Çeçen, çok fazla Çeçen var.
Oo chat hemen hemen hemen. Yarın kaçta yayınlanıyormuş? O yüzden yengenizin koşacak pek bir şey yok bence. PKK terör örgütü elebaşlarından Mazlum Abdi büyük bir felaket yaşanmaması için çaba harcıyoruz ama savaş çıkarsa saldırı bölgemize sınır kalmayacağı için sonuçlarına herkes... Sen kimsin de seninle savaşa gireceğiz oğlum? Sen terör örgütüsün amına koyayım. Ne savaşı ya?
Bunlardan 100 tane falan kalmamış mıydı ya?
Sen kimsin amına koyayım? Ne diyor oğlum bunlar? Sen kimsin amına koyayım?
Daha müdahale et ya.
Koş zaten yılbaşında şey geliyor ya, askerlik, gideriz abi.
Daha müdahale et oğlum Toma. <laughs> Daha.
Tabii tabii. <laughs> Borç size.
Yani savaş dediğin devletler arasında olur. PKK. Kim de biz PKK ile savaşacağız? PKK'nın üstüne sıçarız en fazla yani. <laughs> Öyle bir şey yok. Ne demek yani?
Tomata.
Herkes için kötü olur falan demiş. Yarrağıma bak sen ya. Allah aşkına ya. <laughs> Ya bu konuda <laughs> ya bakın ben antimilitarist bir adamım. Tamam mı? Sonuna kadar. Ama hani mesele o raddeye gelirse beni bile görürsünüz yani elimde bir tane pompalıyla. <laughs> Hayırdır amına koyayım.
Ya amına koyayım villanın tepesinden sıkıyor da pat pat.
<laughs> Vallahi yemin ederim. <laughs> Bak.
Geber amına. Puh.
PKK'lı mı lan o diye. Yani ben gerçekten bak yani.
Canlandı bir an. Diyor su mermiyi getir falan aşağı kata iniyor.
There is a fucking limit, anladın mı yani?
<laughs>
Vız diye böyle.
<laughs> Abi başımızdakileri görünce ben endişeleniyorum. Yani arkadaşlar şu an mesela dediğim gibi bu olayın neden yapıldığını biliyorsunuz. Hep, yani çok vallahi çok IQ'ya gerek yok bu arada. Bunu anlamak, tahmin etmek için falan yani. Neden şimdi? 150 bin YPG teröristi varmış. Ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Oğlum 150 bin, bakın <laughs> söylediğiniz şey imkansız <laughs> yani şöyle imkansız. Askerliğini yapanlar dışında Türkiye'nin 150 bin tane askeri var mı ya? Bakın askerliğini yapanlar dışında diyorum. 150 bin tane uzman. Bakalım birkaç tane var. Ben de tam rakamı bilmiyorum.
Abi sözleşmeli erler de var. Sadece uzman olarak bakmaz.
Ama işte mesela military force dediğimizde NATO'nun en büyüklerinden değil de estimated strength 775 bin military ve paramilitary personel diyor 2022'de. Ama bunun içinde işte şu anda askerliğini yapanlar da var. Aktif personel 355 bin, rezerv personel 380 bin diyor. Ama bu işte rezerv personel mesela, bunlar mesela askerliğini yapıp bitirenlere mesela rezerv deniyor. Değil mi? Aktif bunun içinde şu 355 bin aktif 355 bin içinde de şu anda askerliğini yapanlar da mevcut. Değil mi? Bunların hangileri işte şey acaba? Askerliğini yapanlar dışında kaç kişi acaba? Nasıl hayır? 350 bin uzman olduğunu mu söylüyorsunuz siz? Profesyonel. 350 bin. Profesyonel. Aa, bunu okuyamıyoruz. Hah. Geldi geldi. Tam rakamlar geldi. Uzman erbaş sayısı 66 binden 66.051'den 67 bin şu an uzman erbaş. Sözleşmeli erbaş 6.000. Uzman personel sayısı böylece 229 binden 235 bine çıktı. Heh. Tam rakam bu. 235 bin arkadaşlar. Profesyonel. Tam rakam bu.
Bir şey soracağım. Siz her terör olduğunda Suriye'ye mi gireceksiniz? Evet Azeri kardeşim. Bizim ülkede gaz böyle alınıyor. Bir terör olayı olduğunda bir yere dalıyoruz. Öyle rahatlıyoruz işte. Yani büyük bir ihtimalle Suriye'ye girme konusunda bir sebep illaki vardır. Orada ayıklanması gereken teröristler falan filan ama bizde böyle. 2015 verisi o Jahrein. Tam şu anda kaç? 54 bin köy korucusu. Terör patlaması interneti kısıtlılar, hiçbir şeye ulaşamadık. VPN'de bir yere kadar. Ülkede böyle bir seçim sonrası bazı hareketler olsa internet numarasını kapatsak telefon hatlarını çok kim bilir neler haberimiz. Ya ben şunu da merak ediyorum. Mesela bizim ülke böyle astığım estik kestiğim kestik şey diyor ya mesela. Lan Twitter, lan Twitter. Sen işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, Google bunu yapacaksın, şunu yapacaksın. Tamam da burada ülkelerin de bir sorumluluğu olmuyor mu sosyal medya mecralarına karşı? Mesela atıyorum Twitter bir saat içinde Türkiye'den 3 milyon dolar mı kazanıyor? Sen 2 gün kapattın, adamı kaç milyon dolar zarara soktun mesela. Sallıyorum şu an rakamı. Yani bunun <laughs> bir anlamı yok mu yani bu ilişkide? Yoksa tek taraflı mı? Biz istediğimiz zaman sikertiyoruz sosyal medya mecralarını. Onlar da alıyorlar böyle. Yeah, give me more. Biraz da burama boşal falan mı oluyor yani? Hi, I'm Elon Musk. 2017'de açıklanan sayı Türk Silahlı Kuvvetleri 203'ü general ve amiral olmak üzere 359.273 askeri personel bulunmaktadır. 359.000. 2017'de 359.000 ise şu an 450 diyelim mi ya? Oğlum çok fazla lan. Harbiden biz asker bir milletmişiz ya. Oğlum çok fazla. 500 bin dersen arkadaşlar. Çok oğlum bu. Oğlum çok fazla lan 500 bin. Arkadaşlar basit bir istatistik yapalım. 80 milyon insanız. Tamam. 80 milyon insanız. Ve biz genelliği genç olan bir milletiz. Hadi diyelim ki 80 milyonun yarısı. Ana oğlum çıkamıyorum, bir dakika. Calculator açıyorum abi. Bir dakika abi. Abi 80 milyonun yarısı. Şimdi 40 milyon erkeğimiz var diyelim ülkede. Tamam, 40 milyon erkeğimiz var. Tamam mı? Çarpı işte bunun 0.7'si. Hadi abartalım, yetişkin diyelim. Tamam mı?
Bunun tabii çok yaşlılarını da çıkarmak lazım. Bunun 0.8'i savaş able diyelim abi. Savaş able diyelim. Savaşacak insan sayısı. Tamam mı? Yani yaş olarak. Hastaları, sakatları, makatları da aradan çıkaralım. Hadi 0.9 yapalım. 20 milyon insan. 20 milyon. Abi çok bu ya. Abi 1000 kişiden 25'i asker mi? Oğlum bu çok lan. 40'ta 1. Oğlum 40 kişiden biri asker la. Manpower'a bak amına koyayım. 37 milyon mu manpower'ımız? 37 milyon ne abi? Dayıları da mı saydılar? 37 milyon manpower. 37 çok be abi. Abi öyle bir gece ansızın falan gidemezsin sen bu arada. Bir gece rap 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 diye gidersin. Öyle ansızın falan değil bu iş. Evet, Azeri kardeşim diyor ki peki sırf intikam için orada Allah muhafaza şehit olsa onlar can değil mi? O şehitin intikamı da alınacak. Cevabını bildiğim soruları sesli düşünüyorum demiş Umekson. Sevgili Azeri kardeşim, biz böyle şeylerden pek anlamayız. Yani zaten şehitler ölmüyor bizde. Vatan bölünmüyor o sebeple. Yani ne sorduğunu anlamadım Azeri kardeşim. Yani bizde öyle. Bro o iş öyle değil. Askeri geçmişin olsa anlardın. Eyvallah abi, ben anlamıyorum. Azeri boş yapma Azeri. Oy kaybettikçe Ermenistan'a saldıran kim Azeri diyen var chatten. İsviçre ordusunda Teğmen'in TSK'yı dümdüz ederiz çok çok ama İsviçre ordusunun ikisine bak. İsviçre de iyi. İsviçre'de hep bir de siz mezun olunca askeriyeden size silahı da veriyorlar, eve gönderiyorlar değil mi? Arkadaşlar bakın bu dünyada kime bulaşmayacağım? İsviçre'ye bulaşmayacaksın. Bak İsviçre'ye bulaşmayacaksın ha. Uzak duracaksın amına koyayım. Sakat herifler biraz.
İsviçre Konya'dan küçük ama işte Konya gibi çanak değil oğlum. Konya böyle, İsviçre böyle amına koyayım. Alplere sığındılar mı? Elinde bir tane mavzerle 80 yıl yaşar amına koyayım adam. Vurdukça vurur. Sen de ararsın Jonas nerede diye dolaşırsın amına koyayım Alplerde. Kardeşim o iş öyle değil. Vallahi bak. İsviçre tehlikeli. Bir oraya bulaşmayacaksın. İHA var, SİHA var. Tamam kardeşim. <laughs> Tamam. 147 bin askerleri var, içlerinden geçeriz. Allah Allah. Kanka her evde Sturmgewehr 90 var en azından. E tabi adamlar yani her evde silah taşıyorlar. Düşünsene İsviçre'de. Wow. Çin'de kaç asker var? Arkadaşlar Çin'de kaç asker var değil. Çin'de asker. Bak cümle kurmana gerek yok. Adamlardaki en büyük kapasite askerde zaten Çin'de. Bakın korona olayı oldu. Bütün o hastaneleri, her şeyi asker yaptı. İnanılmaz dev bir makine oradaki asker. Dev bir makine yani. İşleyen bir makine yani. O çok farklı bir şey. Çin çok farklı bir şey arkadaşlar. Onu hiç karıştırmayın. Adamlar manpower'dan ibaret. Aa, öyle mi olmuş? Bunu attığın iyi oldu kanka. Nasıl mesela? Arkadaşlar eskiden bizim askerimiz de şimdi pek öyle değil ama çok büyük bir makinaydı ve hani operasyon kabiliyeti çok genişti ve sadece askeri olarak görülmez. İşte deprem olurdu, asker giderdi ve inanılmaz bir operasyon kabiliyetiyle hemen bölgede işe başlardı. İşte bir salgın olurdu, asker hemen tak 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 konuşlanırdı falan. Şimdi daha çok hani profesyonel olarak savaş üzerine ama önceden Türkiye'de de şu an Çin'de olduğu gibi asker pek çok şeye el atardı. Yani Mehmetçiği beklerdi. İnsanlar deprem olduğunda devletin başka kurumlarını değil Mehmetçiği beklerdi mesela insanlar. Öyle bir TSK vardı eskiden.
Yani. Tabi tabi askerler kurtardı depremde. Ne demiş abi HDP? HDP Europe ne demiş? The defeat of ISIS has started in the town of Kobani. Turkish warplanes are now bombing the town center of Kobani and some other places in northeast Syria. Erdogan seems to have already started the election campaign. All attacks must stop immediately. Defend Kobani. Allah Allah. Türkiye'nin bir partisi değil mi ya bu HDP? Allah Allah.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.